Ya sen küçük Şirinem, sen neler istersin?
Ben bir tek kırmızı çiçeği istiyorum.
Ne tür bir çiçektir bu Şirinem?
Ben de bilmiyorum. Rüyamda gördüm ve sabah güneşi gibi parlıyordu. Çok güzel, harika kokulu ve aniden içimi huzur kapladı.
Evet, Şirinem'in kırmızı çiçeğini de buldum. Bulacağımdan emindim zaten.
Ne yaptın sen? Ne cesaretle en sevdiğim çiçeği koparırsın?
Sen kimsin?
Kırmızı çiçeğim benim. Babacığım çok teşekkür ederim. Neden böyle düşüncelisin?
Bir şeyim yok. Yol beni çok yordu.
Hemen şimdi banyoyu hazırlarım ve rahatlarsınız efendim.
Bırak. Şimdi banyo düşünecek halim yok benim. Dinleyin beni kızlarım. Artık sonsuza dek vedalaşma zamanı geldi.
Ne yaptım ben?
Bu bir mucize. Güzel bir saray. Yalnız terk edilmiş görünüyor. Kimse var mı?
O geldi. Ne oldu öyle?
Ne olacak? Efendinin yakışıklılığı karşısında bayıldım.
Öyle konuşmamalısın. O çok iyi biri.
Pek fazla göstermiyor.
Onu bulmalıyım. Herhalde çok üzgündür.
Çok mu çirkinim?
Ne diyorsun öyle? Sen çok kibarsın.
İtici değil miyim yani?
İtici mi? Neden?
Ellerim çok büyük. Vücudum kıllı. Kalk Şirine. Yüzünü aç.
Sen kimsin?
Beni tanıyamadın mı?
Hayır, seni rüyamda bile görmedim.
Sesimi de mi hatırlamıyorsun sultanım?
Kimsin sen?
Ben seviyorum dediğin çirkin canavarım. Bir kız beni sevinceye kadar böyle çirkin olarak yaşamaya lanetlenmiştim.